Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Evet arkadaşlar, şöhretler karmasının 20'li fen denemelerini çözüyorduk ve tam da 18 nolu denemeye kadar geldik. Haydi bakalım ilk sorumuz gelsin. Evet, şimdi diyor ki XA iyonunun demiş elektron sayısının XB iyonunun elektron sayısından az olduğu bilinmektedir. Buna göre XA ve XB iyonlarıyla ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi hani ne diyor? Şöyle yazayım da kafamız karışmasın. XB'nin elektron sayısı XA'dan daha büyük ya. Şöyle büyüktür işaretini yapalım. Mesela azot elementini düşünelim. Azot elementinin proton sayısı 7 iken elektron sayısı 7'dir ve nötrdür değil mi? Şimdi burada hani ikisi de iyon haline gelecek. O zaman şöyle yapalım mı? Azot elementi eksi yüklü bir iyon haline gelsin. Mesela 7'den eksi 3 olursa elektron sayısı otomatikman 10 olur değil mi? Aynı şekilde arkadaşlar azot elementin artı yüklü bir iyon haline getirelim isterseniz. Şöyle olsun, azot elementi niye X yazdıysak azot yazacaktık. Evet, proton sayısı 7. Mesela diyelim ki artı 2 olsun. O zaman elektron sayısı ne olur? 5 olur değil mi? Hani ne yapıyoruz? Hani 7'ye nasıl geleceğiz? 5 artı 2. İşte bakın görüyorsunuz ki 7'ye nasıl geleceğiz? 10 eksi 3. Evet, bu şekilde ben hani XA'yı aslında ve XB'yi bu şekilde mesela sayılarla gösterebilirim. Şimdi demiş ki bize hangileri doğrudur? XA iyonu katyon ise XB iyonu anyon olabilir. Evet bakın, olabilir mi acaba? Arkadaşlar şimdi XA iyonu zaten ben burada tam da katyon yazdım. XB iyonunda da ben anyon yazdım. Yani aslında ikisi de katyon, ikisi de anyon olabilir. Yani mesela ne kadar çok eksiye gidersek o kadar elektron sayımız artar. Ne kadar çok artıya gidersek o kadar elektron sayımız azalır. Tam da benim aslında burada verdiğim örnekler uygun olmuş oldu. Ama ikisi de anyon, ikisi de katyon da olabilir. Onu söyleyelim. Yani bu aslında kesinlikle doğru değil. Ama şu anda doğrudur dediğimiz ifadede kabul edeceğiz. Peki bunların çekirdeklerin çekim güçleri. Bakın çekirdeklerin çekim güçlerini kıyasladığınız zaman çekirdekte kim var arkadaşlar? Çekirdekte protonlar var değil mi? Protonlar ne yapar? Artı yüklü protonlar elektronlarını kendine doğru çekerler. Öyle değil mi? Şimdi her ikisinde de bakın aynı atom, ikisinde 7'şer tane proton var. O zaman çekirdeklerin çekim güçleri aynı. O yüzden bu ifade olmadı. Ama ne farklı derseniz elektron başına düşen çekim kuvveti farklı. Bak şimdi 7 tane proton 10 elektronu kendine doğru çekerken 7 tane proton burada 5 elektronu kendine doğru çekiyor. Dolayısıyla mesela burada 5 elektron 7 proton tarafından daha çok çekilir. Neden? Çünkü elektron başına düşen çekim kuvveti burada daha fazla olur. Evet. O zaman kimin çapı daha fazladır dersek daha az çekilen, yani elektron başına düşen çekim kuvveti daha az olan, yani burada o zaman azot eksi 3 iyonun çapı azot artı 2'den, yani XB'nin çapı aslında XA'dan daha fazladır diyebilirsiniz. Yani şunu söyleyebiliriz. Elektron başına düşen çekim kuvveti azaldıkça çap artar. Elektron başına düşen çekim kuvveti arttıkça çap azalır diyebilirsiniz. O zaman bu durumda XA iyonun yarıçapı XB'ninkinden küçüktür ifadesi doğru geldi. Cevap da 1-3. Yani ne yapıyoruz tabii ki? C şıkkı olarak işaretleyerek diğer sorumuza geçiyoruz.
9'dayız. Şimdi demiş ki kovalent bağda ortaklaşa kullanılan elektron çiftine bağlayıcı elektron çifti, ortaklaşa kullanılmayanlara ise ortaklanmamış elektron çifti denir ve bağlayıcı elektron çiftleri de böyle hani çizgi şeklinde, bağ şeklinde atomlar arasında gösterilir. Buna göre acaba hangisi yanlıştır demiş. Şimdi flor proton sayısı 9 zaten. Nasıl dağıtırım? 2, 7. Yani florun etrafında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nokta var. Şu an bu tabii ki başka bir flor daha gelirse o zaman ne olur? Bu iki elektron, yani şu eşlememiz gereken iki elektron böyle eşlenir ve burada bir bağ oluşur. Evet, bakın tam da o şekilde vermiş. O yüzden birinci öncülde herhangi bir sıkıntı yok. Devam edelim. Şimdi ne diyor arkadaşlar? N2 molekülünü incelediğiniz zaman ne göreceksiniz? Azot. Azot elementine bakarsanız azot 1, 2, 3, 4, 5'tir. Neden? Çünkü azot elementinin etrafında yani toplam 7 protonu var ama 2, 5 diye dağıtıyoruz. Diğer elektron sayısı 5. O zaman azot hem bunu hem bunu hem bunu bağlarken azot atomları arasında üçlü bağ olması lazım. Ve şu iki tane elektronu da şöyle solda ve sağda ortaklanmamış olarak olması lazım. Ama burada bakın azotlarda iki tane bağ yapmış. Halbuki 3 bağ yapması lazım. Burada bir hata var. Peki devam edelim. Karbon ve oksijen. Şimdi karbon nerede? Karbon 6 proton sayısına sahip 4A'da ve karbon etrafında 1, 2, 3, 4. Yani karbon 4 bağ yapmak ister. Oksijene bakalım. Oksijenin proton sayısı zaten 8. 2, 6 diye dağıtıyoruz. Oksijen etrafında ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani oksijen 2 bağ yapmak isterken karbonda 4 bağ yapıyor. Evet, burada bunlar doğru gibi gözüküyor ama eksiğimiz şu, ya da fazlamız diyelim aslında. Karbon etrafında bakın görüyorsunuz. Ne olur? 2, 4, 6, 8, 10. Hayır, olmaz. Fazla olmuş. Yani şu iki elektronun olmaması lazımdı. O yüzden bunu alamıyoruz. Peki karbon zaten 4 bağ yapar. Bunu gördük. Hidrojen kaç bağ yapar? Hidrojen proton sayısı 1'dir ve 1 bağ yapar. O zaman yapı ne olur? Hani C2H2 yaparsanız yazarsanız karbonlar üçlü bağ yapacak mecburen. Hidrojenlerle karbon birer bağ yapacak ve bu şekilde yapıyı tamamlayacak ve o zaman 9'da da herhangi bir sıkıntı yok. Hangisi yanlış demiş? 2, 3, yani cevap da bu durumda B şıkkıdır diyoruz. Geldik ona. Şimdi demiş ki eşit kütlede demiş aynı sıcaklıkta saf X sıvıları deniz seviyesinde ve dağ tepesinde özdeş iki kaba konuluyormuş. Evet, görüyorsunuz ki X sıvılarını bir tanesini dağın tepesine, diğerini de deniz seviyesine koymuşuz. Buna göre bu X maddeleriyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakalım deniz seviyesindekinin buhar basıncı daha büyüktür. Şimdi buhar basıncını ne etkiler dersek arkadaşlar, 1. Sıvının cinsi. Aynı cins zaten. 2. Safsızlık. İkisi de zaten saf bir madde. Aynı madde. 3. Sıcaklık. Bu üç ifadeden başka hiçbir şey etkilemez. Bunların sıcaklıkları aynı. Aynı maddeler. O yüzden bunların arkadaşlar bu ifadesi yanlış olur. Yani aslında bunların buhar basınçları eşit olması lazımdır. Birinci öncülümüz o olmadı. Devam edelim. Dağın tepesindekinin kaynama noktası daha düşüktür. Şimdi sıvı niye kaynar? Sıvı böyle ısıtıyoruz değil mi alttan? Sahip olduğu buhar basıncını tam da dış basıncı eşitleyebildiği zaman kaynar. Şimdi arkadaşlar deniz seviyesindeki buhar basıncımız 760 mm civadır. Ama yukarılara doğru gidilirse gaz miktarı azalacağı için arkadaşlar dış basıncımız mesela atıyorum ki 700 mm civa falan olacak, tamam mı? Yani düşecek.
O zaman ben şimdi mesela burada su olsaydı su 760 mm civaya mesela ya da X sıvısı diyelim fark etmez. X sıvısı burada 760 mm civa basınca, yani buradaki buhar basıncını 760'a eşitleyecek ya. 760 buhar basıncına mesela atıyorum ki 90 santigrat derece ulaşabiliyorken ama 700 mm civaya daha düşük sıcaklıkta ulaşabilir. Atıyorum mesela X burada o zaman 85 santigrat derecede kaynar. O zaman kimin kaynama noktası daha büyüktür? Deniz seviyesindekinin kaynama noktası daha büyüktür. O zaman dağdakinin daha düşüktür ifadesi doğru gelir. Peki her ikisi de kaynarken sıcaklığı sabit kalır mı? Evet. Her ikisi zaten saf madde. Saf maddeler kaynarken sıcaklıkları sabit kalır. O yüzden bu da doğru gelir. Cevap 2-3 olacak arkadaşlar. Ne yapacağız? D şıkkı olarak biz bunu işaretleyeceğiz. Geldik 11'e. Şimdi günümüzde demiş dünyanın en büyük problemlerinden birisi küresel ısınmadır. Evet. Küresel ısınmanın ana nedeni dünya atmosferindeki sera gazlarının miktarındaki artıştır ki karbondioksit gazı değil mi sera gazı? İşte metan gazı sayılabilir, su buharı sayılabilir. Bu sera gazları ısıyı arkadaşlar atmosferde hapseder ve dünyanın yüzeyini daha sıcak hale getirir. Küresel ısınma sonucunda da buzullar erir, iklim değişiklikleri olur, şiddetli rüzgar ve yağmur ve tsunamiler oluşur. Evet, günümüzde gördüğümüz problemler değil mi bunlar arkadaşlar? Dünyadan arkadaşlar güneş ışınları uzaklaşamıyor. Yani özellikle karbondioksit miktarının fazlalaşması, fosil yakıtların çok fazla yakılmasıyla beraber dünya aşırı ısınır. Buna göre küresel ısınma ile ilgili acaba hangileri doğrudur demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması önleyici etki yapar. Evet doğru. Şimdi fosil yakıtlar karbondioksit gazı açığa çıkarttığı için daha fazla küresel ısınmadan biz ne yapabiliriz? Arkadaşlar maruz kalabiliriz bu duruma. Ama başka işte güneş enerjisidir, işte rüzgar enerjisidir, karbondioksit gazı çıkarmayan biz burada enerjiler kullanırsak evet bu şekilde aslında uygun bir durum olur. Peki devam edelim. Sera gazlarının salınımının artması canlı yaşamını olumsuz yönde etkileyerek canlı türlerinin yok olmasına neden olur. Evet tabii ki bakın ne oluyor bu durumda? Buzullar eriyor değil mi? Mesela kutup ayıları falan ölüyor yani biliyorsunuz ki. Çok sıkıntılı bir durum yani. Dünya aslında sıkıntıya giriyor. Aman diyelim ne yapacağız bilmiyorum. Yani hemen önlem alınması lazım ki önlem alınma çabaları var ama galiba yetersiz kalıyor. Devam edelim. Evet. Su kaynaklarının ve tarım alanlarının verimin artması. Hiç olur mu öyle şey? Dünya aşırı miktarda ısınınca arkadaşlar su kaynakları da arkadaşlar yani değişik bir duruma haline gelmiş oluyor. Yani toprak böyle aşırı miktarda kurumuş oluyor ve biz aslında verim azalmış oluyor burada. Olmaz. Cevap da 1-2 olur yani C şıkkı olur deriz. Geldik 12'ye, diyor ki X bileşiği için demiş mol sayısı N, kütlesi M, Avogadro sayısı da büyük N'miş. Bu bilgiler veriliyormuş. Buna göre acaba şu değerlerin hangileri doğrudur demiş. Bakalım. X bileşiği mol kütlesi M bölü N'miş. Şimdi arkadaşlar bir formülümüz var ya. Hani mol eşittir kütle bölü tabii ki mol kütlesi değil mi? Hatırlıyor musunuz bunu? Bu çok önemli bir formüldü zaten. Buradan yakalayabilirsiniz. Şimdi bak diyor ki mol sayısı N zaten. Evet. Kütlesi de M. Ben burada mol kütlesini istersem ona X diyeyim. O zaman X ne olur? Kütle bölü mol olur. Yani M bölü N olur. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Devam edelim.
Avogadro sayısının değerini nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar burada bize yalnız atom sayısını vermiş. Bu bir bileşik yalnız, görüyor musunuz? Şimdi bileşik dediğimiz şey yani çok fazla atomludur. 2 atomlu olabilir, 3 atomlu olabilir. Hatta bizim şöyle bir formülümüz de var. Mol eşittir tanecik sayısı bölü arkadaşlar Avogadro sayısı. Ama burada tanecik sayısı kullandığımız değerde aslında bileşik için biz molekül sayısını kullanırız. Öyle değil mi? Şimdi mesela şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Elimizde mesela HV molekülü olsun diyelim. HV molekülü mesela diyelim ki mesela arkadaşlar bir tane HV molekülü. Bir tane HV molekülüne bakarsak bak bir tane hidrojen atomu, bir tane flor atomu toplam 2 atomlu, görüyor musunuz? Yani o zaman şimdi burada şöyle bir şey var. Atom sayısını biliyorum da hani kaç atomlu olduğunu bileşiğin tam olarak bilmiyorum. Hani diyelim ki 2 atomlu olmuş olsaydı o zaman burada tanecik sayısı ne olur dersek tanecik sayısı mesela atıyorum ki n bölü 2 tane olurdu. Yani çünkü molekül sayısı böyle olur. Avogadro sayısını bilmiyoruz. X diyelim. Mol sayımız zaten neymiş? Mol sayımız n'miş mesela. Ben burada arkadaşlar x'i bulmak istersem ne olur? Bak x ile n'i yer değiştirirsem x eşittir mesela n bölü 2n oluyor. Mesela arkadaşlar 3 atomlu olsaydı n bölü 3n olacaktı. Mesela 4 atomlu olsaydı n bölü 4n olacaktı. Yani hiçbir zaman büyük n bölü küçük n olamayacaktı. Eğer element olmuş olsaydı olurdu ama bu olmuyor. Çünkü bileşik. Bileşikler birden fazla türde atom içerirler. O yüzden bu ifade olmadı. Peki devam edelim. Bileşiğin normal koşullardaki bir litresinin kütlesini nasıl bulacağız? Arkadaşlar şimdi normalde ben şimdi bunun hemen neyini buldum? Molünü buldum. Mol nedir? Molü zaten biliyorsunuz ki N mol. Şimdi N mol ya. Normalde aslında şöyle bir şey var değil mi? N molünün kütlesi ne kadarmış? N molünün kütlesi aslında görüyorsunuz ki M grammış. Bunu anlayabiliyoruz değil mi? Bunu bu şekilde vermiş. Peki burada 1 litresinin kütlesi deyince 1 litresi kaç moldür? Zaten N eşittir V bölü 22,4 dediğimiz çok önemli bir formül var değil mi? 1 litre diyor. O zaman 1 bölü 22,4'ü acaba kaç gramdır? Anladınız mı olayı? Hani diyor ki bakın N molü M gramdır. 1 bölü 22,4'ü kaç gramdır? Yani x diyelim buna. İçler dışlar çarpımı diyelim. Şurayı temizleyelim arkadaşlar. Anlıyorsunuz inşallah. Evet arkadaşlar x çarpı n eşit olması lazım. M çarpı 1 bölü 22,4 gelir. Ben burada x'i istiyordum. X ne olur? X eşittir M bölü N çarpı 22,4 tam da zaten burada verilmiş. Cevap da 1,3 olur. Çok da güzel soru. Cevap da D olur deriz. 13'teyiz. Şimdi arkadaşlar bizim burada elimizde görüyorsunuz ki bazı karışımlar var ve bunları ayırmak için kullanılan yöntemler var. Acaba hangisi diyor kesinlikle uygun değildir. Şimdi katı katı heterojen. Mesela diyelim ki elimizde kum ve çakıl olsun. Kum ne yapar arkadaşlar? Oradaki elekten geçer, çakıl geçemez. O zaman biz bunu eleyerek bunu uygulayabiliriz. Uygun. Evet. Yani burada tabii ki tanecik boyutu farkıyla bunu yapabiliriz. Katı sıvı homojen demiş. Arkadaşlar tabii ki burada mesela tuzlu su ne yaparız? Basit damıtma yöntemiyle ayırabiliriz. Uygun. Peki C şıkkı bir kalsın. Katı gaz heterojen süzebilir miyiz? Evet, mesela hava kirlidir. Süzeriz, maskeyle süzebiliriz. O yüzden temizleyebiliriz. Ya da işte hava filtresiyle süzebiliriz.
Katı katı heterojen mesela ne olur? Talaş ve kum olur. Suyu atarız. Talaş yüzer, kum batar. Yüzdürme yöntemiyle ayırabiliriz. Ama sıvı sıvı homojense ayırma hunisi olmaz. Ayırma hunisi arkadaşlar sıvı sıvı heterojen de olur. Sıvı sıvı homojen deyince aklıma ne gelir? Ayrımsal damıtma gelir. Cevap da bu durumda C olur deriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi arkadaşlar sirke verilmiş, portakal suyu verilmiş, tuz ruhu, sabunlu su, bunları görüyoruz. Şimdi bunlarla ilgili işte bu görüyorsunuz ki turnusol kağıdının etkileri var. İşte mavi turnusol kağıdı işte portakal suyunda kırmızı, tuz ruhunda kırmızı, sirkede kırmızı yapar. Niye? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bakın turnusol kağıdının özelliği nedir? Hani asite karşı kırmızı yapması, baza karşı ise mavi yapması. Zaten bakın portakal suyu asittir. Sirke de asittir. Tuz ruhu HCl, bu da asittir arkadaşlar. Ama sabunlu su bazdır. Dolayısıyla ne yapıyor? Burada tabii ki sabunlu su burada turnusol kağıdına mavi rengi alıyor. Ama arkadaşlar diğerlerinde kırmızı oluyor. Buna göre hangileri doğrudur diye ifade var. Bakalım. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya, bazıları ise kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Evet doğru. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Devam edelim. Sirke, portakal suyu, tuz ruhu turnusol kağıdının rengini çevirdiğinden, kırmızıya çevirdiğinden pH değeri 7'den büyük mü? Hayır. pH değeri 7'den küçüktür. Çünkü bunlar asit. Olmadı. Sabunlu su turnusol kağıdının rengini maviye çevirdiği için H artı iyonu bulundurmaz. Hayır. Bak baz olduğu zaman şöyle. Ortamda H artı da var, OH da var. Ama OH daha fazla. Bak bazda bu. Ortam nötrse H artı ile OH eşittir. Eğer asitikse de H artı OH'tan büyüktür. Arkadaşlar bazik ortamda OH da var, H artı var. H artı OH'tan ama küçük. Bulundurmaz ifadesi ama yanlış. Cevap da bu durumda hangisi doğru? Yalnız bir, yani A şıkkımız doğru oldu deriz. Evet, gerçekten çok güzel sorular vardı arkadaşlar. Ne yaptık? Bakın deneme no 18 çözdük. Deneme no 19 ise ödev. Bu arada arkadaşlar AYT deneme kampına katıldınız mı? Katılmadıysanız lütfen katılır mısınız? Bir yandan da AYT deneme kampımız devam ediyor çünkü. Haydi bakalım arkadaşlar. Yani bunu da mutlaka yapalım. Hedefimiz fulldür. Görüşmek üzere.